Arkadaşlar yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. on bir Mayıs Cumartesi itibariyle yayınıma başlıyorum. Bu videoyu bitirdikten sonra hemen katıl tarafına bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani çok daha samimi, çok daha itiraflarla dolu bir videoda, yani ön görüşler açısından da, ne bileyim samimiyet açısından da daha yakın hissedeceğim bir videoda katıl tarafını çekmek istiyorum. Bu videonun ardından dediğim gibi hemen başlayacağım o videoya. Borsamız sıfır kırk dokuz, yani Cuma günü itibariyle eksi de kapattı. on bin iki yüz on sekiz puandan kapattık arkadaşlar. Dün ben yine gündüz videosu yaptım. Zaten bu hafta boyunca her gün gündüz video yaptım bir tane arkadaşlar. O videoları da izlemenizi istirham ediyorum. Yani mutlaka faydalanacağınız ufak tefek de olsa bazı noktalar olduğu görüşündeyim açıkçası. dokuz bin dokuz yüz on yedi noktası bizim için çok önemliydi. Fibo yüzde yüz altmış bir ve aynı zamanda E M A yirmi bire denk geliyor orası. Bakın yukarıda on bin altı yüz yetmiş iki gibi bir hedefimiz var mı? Var. on bin yedi yüz altmış iki var mı? Var. Yani şunu ortalama on bin altı yüz ile on bin yedi yüz arası bir hedefimiz var arkadaşlar. Ancak gider miyiz, gitmez miyiz? Yani şu grafiklerde görünen bütün hedefler tık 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 yerine getirilmiş olsaydı bütün grafik bilenler trilyoner olurdu, multimilyarder olurdu değil mi arkadaşlar? Böyle bir hedefimiz sabit durmakla birlikte. Yani ben bu noktaya gelecek olsaydı eğer, yani on bin altı yüz küsur noktalarına gelecek olsaydı eğer, şöyle bir yüzde seksen, yüzde doksan oranında nakite geçip şöyle bir sağa sola bakmak istiyordum açıkçası. Ve o noktadan da şöyle bir öngörüm vardı. Yani on bin altı yüz küsurlar oradan dokuz bin dokuz yüz lira, yani on bin lira diyelim şöyle. Geri gelip yani yukarıdan sat yüzde seksen, yüzde doksan, buradan tekrar malı yığ ve şu ekranda görmüş olduğunuz kamaya da yani üst noktaya dokunup oradan da bir onay almak suretiyle tekrar yukarı hamle yapsaydı eğer çok güzel olacaktı ve ben eminim ki o vakit ekstradan bir motor daha alırdım diye düşünüyorum ama yapar mı yapmaz mı bilemiyorum. Dolayısıyla E M A'larımıza bakmamız gerekiyor. Cuma günü de ben E M A'larımızı verdim size arkadaşlar. Paylaştım o rakamları. Yine paylaşayım. dokuz bin dokuz yüz yirmi yedide dediğim gibi E M A yirmi birimiz olmakla birlikte kısada ne yapıyoruz? E M A beş ve dokuza bakıyoruz arkadaşlar. Cuma gününün en kötü şeyi neydi? Buyurun haftalık kapanış arkadaşlar. Uzun süre sonra ilk defa yani on bin iki yüz otuz yediye tekabül ediyor. Oranın altında yaptık. Ve ben size geçen hafta içi çektiğim videolarda ne demiştim? E M A beş dokuzun üstünde olduğumuz sürece hiç korkmayın arkadaşlar. E M A beşi kıracak olursa bir tane eksi koyun. E M A dokuzu kıracak olursa büyük bir eksi daha koyun demiştim. Yani bunlar tamamıyla üstler, hareketler, ortalamalar gereği söylemem gereken şeyler arkadaşlar. Orası da yani dokuz günlük E M A'mızda on bin yüz altmış beş noktasına tekabül ediyor. on bin iki yüz on sekiz kapatmışız. on bin iki yüz otuz yedi üzerinde maalesef kapatamamışız. Şimdi hemen ben bir ortalığı azıcık temizleyeyim. Şu rakamları da kaldırayım ve size saatlik grafiği göstereyim. Yani şurada çizmiş olduğum megafon formasyon içerisinde hareketimize devam ederken buyurun megafonun alt dilimine doğru bir hareketlenme söz konusu mu? Söz konusu. Saatlik grafik bu. Ve yine saatlik grafikte arkadaşlar şurada ikili tepemsi bir yapı oluştu mu? Evet oluştu. Yani bu ikili tepenin hedefine sadece bakın formasyon olarak diyecek olursanız kabaca şu rakamları verebilirim size. Buyurun arkadaşlar. Nereyi gösteriyor orası? Şurası yani on bin lira.
Yani demek ki bu formasyon çalışacak olursa borsamız on bin liraya gelecek ve orada bir sağa sola bakacak, güç kazanacak, kendini yukarı atacak. Bir şeyler görüyor mu, görmüyor mu? Göremiyorsa bu kez ne yapacak? Burayı da aşağı verecek. Yani zaten bakın şunu da unutmayın. on bini aşağı verecek olursa arkadaşlar, on bin puanı aşağı verecek olursa bu kez satım tuşundaki eller biraz daha fazla harekete geçecektir. Nereye kadar? Bu kez dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi. Yani orada E M A yirmi bir var. Ne yapmak isteyecektir bu sefer grafik? Oradan onay alma çabası içine girecektir. Ne demek onay alma çabası? Yani ben buraya borsayı indirirsem burada alıcı gelir mi gelmez mi? Bunu deneyecektir arkadaşlar. Burada alıcı gelmediği takdirde bu kez de ben yine en son videomda dolar bazlı hedeflerden bahsetmiştim. İstirham ediyorum, o videoya bakın. Yani borsamız bu rakamların üzerine atmadan bu borsadan hiçbir şey beklemeyin, hiçbir şey olmaz dediğim en son bir videom var. Lütfen o videomu izleyin arkadaşlar. Dolayısıyla E M A yirmi bire geldi. Orada güç kazanamadı. Yani orada alıcılar arıyor, tamam mı? Alıcılar bulamadı. Bu kez vuracaktır aşağı. Nereye? Şu kamanın alt çizgisini. Ancak bu kamanın alt çizgisini ben çok değerli bulmuyorum. Burada neyi değerli buluyorum? elli günlük E M A'yı değerli buluyorum. elli günlük E M A'mız da dokuz bin dört yüz seksen dokuza tekabül ediyor. Şimdi hemen tekrar söylüyorum. Dolar bazlı grafiği işledim. Yani borsamız bu rakamlar üzerine atmadan bu borsadan hiçbir şey olmaz videomu lütfen izleyin arkadaşlar. Ve o videoda ben borsamız orada görmüş olduğunuz kamanın, dolar bazlı da görmüş olduğunuz kamanın alt dilimine gelecek olursa neler yapacağımı sizlerle o videoda paylaşmıştım. Peki hocam bu kadar tereddütlerle dolu bir video çekiyorsunuz da gidip videonun adını projeye yeni bir hisse. Ya Allah aşkına projeye yeni bir hisse ekleme vakti mi kardeşim ya, sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun da diyebilirsiniz bana. Evet arkadaşlar, vaktidir. İnanın bakın bana geçen hafta ne baskılar geliyor ne baskılar. Birisi diyor ki Doğals'ı niye eklemiyorsun projeye? Öteki diyor Tüpraş'ı niye eklemiyorsun projeye? Öteki diyor şunu niye eklemiyorsun projeye? Şöyle Banvit süper bir hisse var. Onu sen anlamıyorsun bir şeyden. İyi kardeşim, hiçbir şeyden anlamıyoruz da biraz da bir şeylerin zamanı var, vakti var arkadaşlar. Bazı şeylerin olgunlaşması var. Yani ben bugün Doğas'la ilgili size ne söylediysem hepsi çıktı değil mi arkadaşlar? Ben size demedim mi temettüden birkaç önce Doğas satılması gerekebilir dikkat edin diye dedim arkadaşlar. Ondan sonra ne oldu? Patron satış hikayeleri. E, Tüpraş, Tüpraş, Tüpraş. Bana Tüpraş'ı ben bilmiyor muyum almayı? Ben Tüpraş'ı beğenmiyor muyum sanıyorum. Ama ne dedim videoda? Tüpraş buralara gelirse buralardan alım düşünülebilir. Yukarı giderse kazananlar, elinde olanlar sağ olsun. Onlar da bizim canım ciğerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, onlar kazansın. Ancak ben şuralara gelmeden düşünmüyorum. Böyle video çekip de onu dahil etmek istemiyorum diye belirtmiştim. Ve tabii ki dediklerimin hepsi çıktı, hepsi tuttu ama ben ya işte ben demiştim diyecek bir adam değilim arkadaşlar. Dünyanın en kötü cümlelerinden birisi ben demiştimdir. Bunu unutmayın. Normal hayatınızda da, yani aile hayatınızda olsun, yakın çevrenizde olsun, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, yani çevrenizdeki sosyal çevrenizdeki insanlarla bakın size bir tavsiye, bir eğitimci olarak hiç kimseye gidip de ben demiştim, ben demedim mi sana, dedim kardeşim ben diye cümleler kurmayın. Bu cümleler son derece itici. Yani adamın yapacağı varsa da yapmaz, bir de üstüne üstlük sizden soğur.
Lütfen bu tarzlar içerisine girmeyin. Ben de girmem mesela. Yani ben bugüne kadar yüz tane şey bildim. Yani neredeyse ben milimetrik o kadar çok şey bildim ki arkadaşlar. Ama bir gün buraya çıkıp da ee, ben dedim ben bildim gibi aptal bir tarz içerisinde olmadım. Olsaydım zaten benim her gün takipçilerim artmaya başladı. Yani sağ olsunlar bana güvenen insan sayıları artmaya başladı. Bu böyle tekabül etmezdi. Böyle olmazdı arkadaşlar. Tekabül değil de tezahür etmezdi. Böyle olmazdı arkadaşlar. O yüzden de gurur duyuyorum. İçim rahat. Etik açıdan birçok açıdan da içim rahat. Kendimi de başarılı buluyor muyum? Evet buluyorum arkadaşlar. E, bu başarıya üç bin küsur olmuş daha takipçi sayınız. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> O yüzden de bir şey diyemiyorum yani. Her şeyin bir hayırlısı vardır. Olur giderci bir insanım ben. Olur gider. Şimdi geçelim bakalım. Finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listesine ekleyeceğim yeni hissemiz neymiş arkadaşlar? Projemize yeni ekleyeceğimiz hissemiz Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Uyuyan dev uyanıyor mu? Ya hayır, yok öyle bir şey. Henüz uyanmıyor. Ancak dev uyuyor diye öyle şöyle sağa sola böyle dönme hareketleri yapmaya başladı. Iı, ı falan diye bir sesler geliyor devden. Yoksa öyle uyanayım, ayağa kalkayım, koşmaya başlayayım. Öyle bir şey yok tabii ki arkadaşlar. Ancak şu var. Borsa unutmayın. Her daim sizin beyninizde geçenlerin hepsini alır, hepsini toplar ve aylar öncesinden fiyatlamaya başlar. Bakın benim nacizane şahsen en çok kazandığım hisselerden birisi son zamanlarda ne arkadaşlar? Vesbe. Vesbe ne zamana yatırım yaptım ben? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bu aylara yatırım yaptım. Bu aylara kaç ay daha var? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül desem altı ay var. Ekim'e yedi ay daha var. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Vesbe önden fiyatlıyor. Yani Avrupa'da işler düzelecek. Avrupa rayına girmeye başlayacak. Piyasa açılmaya başlayacak. Ben artık Vesbe alayım, Arçelik alayım diyecek insanlar arkadaşlar. Yani Eylül aylarında Vesbe almaya kalktıklarında maalesef altı yedi ay geç almış olacaklar. Ve inanın zirveden almış olacaklar. Ve biz bu vakit ne yapacağız o zaman? Biz o malı o insanlara devrederken o insanlar o malları alıp ya kardeşim Avrupa'da işler düzeliyor, ihracat oranı artıyor, her iş rayında gidiyor, yolunda gidiyor. Bu Vesbe niye artmıyor diye bas bas bağıracaklar. Halbuki o vakitten yedi, sekiz, dokuz ay önce almış olan benim gibi insanlar, gariban insanlar o malları onlara verdikten sonra biz başka hisselerde yine bir sonraki altı yedi aya yatırım yaparken, onun hayallerini kurarken, yani artık elimizde Vesbe hissesi yokken onlar Vesbe hissesinde debelenip dururken biz ya da ben diyeyim başka yerde para kazanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ereğli bir uyuyan dev midir? Uyuyan devdir. E peki Ereğli gerçekten bu dev ayağa kalkıp koşmaya başlamış olsa fiyat ne olur söyler misiniz bana? yüz lira olur. En az yüz lira olur arkadaşlar. Belki yüz elli olur. Yani o dev ayağa kalkıp koşmaya başladı, ben gideyim Ereğli alayım dediğinizde yüz yüz elli rakamları bulursunuz. Oralardan alırsınız. E bu kez de arkadaşlar koşmakta olan bir deve yatırım yapmış olursunuz. Ne olur? yüzde on, yirmi, otuz kazanırsınız belki. Ama şu vakit işte aylarca öncesinden Ereğli'ye yatırım yapmış olan kişiler, yani aynı Vesbe'de olduğu gibi ya da örnek veriyorum Turkcell'de olduğu gibi ya da örnek veriyorum Türk Hava... Arkadaşlar son zamanlarda yani ben birçok şeyi paylaştım sizlerle. Benim Yani çok şükür kazandığım paranın haddi hesabı olmadı biliyorsunuz, farkındasınız. Ben size maliyetlerime kadar burada ekranda paylaştım. Yani oradan karları hesap edin. Tabii portföy büyüklüğüne göre de bir hayal ederseniz eğer insanların bir senede mevduatta alacakları paranın yarısından fazlasını belki şu üç dört beş aylık dönemde aldık arkadaşlar. Ya da aldım mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Yani benim lafımla hareket eden var mıdır yok mudur bilemiyorum tabii orasını. Ancak unutmayın, borsa önden fiyatlar. Dolayısıyla Ereğli'yi de önden fiyatlayacaktır arkadaşlar. Peki hemen koşalım dalalım. Hayır, öyle de bir şey yok arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yani biz ne yaptık Sasa'da sigara parasıyla? Her gün ben borsa açılınca tak diye beş lot iki yüz liraya Sasa hissesi alıyorum. Ne zamana yatırım yapıyorum? üç sene sonraya yapıyorum. Sabırla arkadaşlar. İğne oyası bilir misiniz siz? Eskileri annenize babanıza ya da köylü tanıdıklarınız varsa bir sorun. İğne oyası. Böyle göz nurudur arkadaşlar. Birçok nenemizin inanın gözleri kör olma noktasına gelmiştir o iğne oyası işlemek yüzünden. Minnak minnak işlenir o iğne oyası arkadaşlar. Unutmayın bunu. Geçen gün bir öğrencim aradı. Yani şu an Türkiye'de bir yerde bir okulda müdür kendisi. Hocam iyi ki siz bu işlere başlamışsınız. Bize o kadar faydanız oluyor ki anlatamam. Ben temettü yatırımcısı oldum diye aramış beni. Çok da hoşuma gitti açıkçası. İşte okut, öğretmen yap, müdür yap. Ondan sonra bir de para kazanmalarını sağlamaya çalış. Ne güzel dünya değil mi? Yani çok da hoşuma gitti ama şey diyor. Hocam çok komik anlatıyorsunuz. Ayrıca diyor videolarınız insanı o kadar içine çekiyor ki videolarınıza başlayan bir insan kesinlikle sonuna kadar izlemeden bırakamaz diyor. O şekilde etkileyici, hoşuma gitti yani o söylemleri de. Umarım öyledir arkadaşlar. Umarım videolarım insanları gerçekten içine çekiyordur, bırakamıyorsunuzdur. Ve bir kelime, bir cümle olsun umarım faydam oluyordur diye düşünüyorum ben. Ancak ben bu işleri henüz rayına sokamadım arkadaşlar. Yani hep verme noktasındayım. Hep veriyorum, hep veriyorum. Henüz alma noktasına bir türlü geçemedim. Bir an önce oraya da geçsem iyi olacak ama nasıl olur, nasıl biter bilemiyorum. Bakacağım, planlayacağım artık. Şunu söyleyeyim ben. Sanırım katıl tarafına biraz daha ağırlık vermeye başlayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani herhalde yani bir takipçim dostum da söyledi onu. Hocam katıl tarafına ağırlık vermezseniz olmaz bu işler, yürümez dedi. Haklılık payı da var gibi geliyor. Ben onu da deneyeyim bakayım şöyle bir sürede katıl tarafına biraz daha fazla ağırlık vererek devam etmek istiyorum. Neyse lafı fazla uzattım. Arkadaşlar hissemiz Ereğli ve şu anda özet raporu görüyorsunuz. Buyurun net dönem karındaki artışı görüyorsunuz. yüzde altı bin mi öyle bir şey. FAVÖK yüzde dört yüz. Esas faaliyet karı yüzde... Yalnız arkadaşlar şu rakamlara bakıp da vay be devasa uçuyor falan demeyin. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi burada ne var örneğin? doksan milyon var. doksan milyondan beş milyar altı yüze çıkmış. Arkadaşlar beş milyar altı yüzmüş, doksan milyonmuş. Bunlar inanın Ereğli için çerez bile değil. O bakımdan bu tabloya bakıp da her şey mükemmelleşiyor. İşte yüzde altı binler, yüzde bin dokuz yüzler esas faaliyet karı görüyorsunuz burada. Brüt kar yüzde beş yüz. Bu rakamlarda çok fazla aldanmayın arkadaşlar. Yani potansiyeli düşünüldüğünde Ereğli için bunlar çerez rakamlar. E tabii ki dipten, daha doğrusu ölmüş bir şirketin yeniden ayağa kalkmasından bahsederken bu rakamların, bu yüzdelik dilimlerin görünmesi de tabii ki son derece mantıklıdır, makuldür. Çeyreklik satışlardaki artışı görüyorsunuz. Son beş çeyrek. Çeyreklik FAVÖK yine son beş çeyrek görüyorsunuz artışı. Ve çeyreklik kârda, yani son çeyreklik kârda biraz düşüş görünüyor değil mi? Çok da önemli şeyler değil, çok da önemli rakamlar değil bunlar. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim şu Gelir tablosuna bakın. Satış gelirleri şuradan çeyrek çeyrek gidiyoruz. Görüyor musunuz? yirmi altıymış. Yani yirmi üç, iki bin yirmi üç, üçüncü ay yirmi altı. altıncı ay altmış üç olmuş. dokuzuncu ay yüz bir, on ikinci ay yüz kırk yedi olmuş. Sonra iki bin yirmi dört ilk üç aylık. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Buradan şuradaki üç aylığa bakacaksınız. Buradaki üç aylık yirmi altıdan kırk dokuza çıkmış. Yani hemen hemen iki katına çıkmış. İyi, güzel, hoş değil mi arkadaşlar? Şu satışların maliyetine bakın. Burada yani iki bin yirmi üç üçüncü ayda yirmi beşmiş. elli sekiz olmuş, doksan bir, yüz otuz üç, sonra kırk iki olmuş. Yani şurayı düşününce, bu üç aylığı düşününce tabii ki kırk iki çok olmuş. Yani neredeyse iki katına çıkmış satış maliyetleri. Bu hoş değil. Ancak şuraya yüz otuz üçe bakacak olursanız da oranın da üçte birine düşmüş durumda. O bakımdan da iyi midir? Evet, iyidir. Ticari faaliyetlerden brüt kar zarar oranında bakın burası bir milyar, görüyor musunuz? Burası yedi milyar. E bu da bir güzellik midir? Evet, güzelliktir. Yönetim giderleri, yani burada bir milyar lira nedir bu bir milyar? Ben çok arkadaşlar ya gerçekten yönetim gideri için deli bir paradan bahsediyoruz açıkçası. Diğer faaliyet gelirleri, buyurun şuradaki farkı da görüyorsunuz. Yani şuradaki on iki aylığa bakınca tabii ki dört buçuktan üç buçuğa düşmüş demeyin. Şuradaki çeyrekliğe bakınca da gayet iyi duruyor arkadaşlar. Yine çeyreklikleri karşılaştırınca şuradaki sekiz milyarın faaliyet karı olarak yine güzel durduğunu söyleyebiliriz. Ama tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bunlar kesinlikle Ereğli için çerez parasıdır arkadaşlar. Başka hiçbir şey değildir. Bunu da unutmayın. Şurada ertelenmiş vergi geliri var. beş yüz yetmiş bir milyon lira arkadaşlar. İyi para değil mi? Evet, iyi para. Dolayısıyla yani bilançoda burayı kenara ayırmak lazım ama dediğim gibi ben çok da önemli görmüyorum bu hususları. Bilanço bölümüne geldim. Toplam dönen varlıklar görüyorsunuz arkadaşlar. yüz elli iki milyarlardan bahsediyoruz ve bugüne kadarki son beş çeyreği baz aldığımızda en yüksek rakam olduğunu da görüyorsunuz bunun. Yine toplam duran varlıkların son beş çeyrek baz alındığında en yüksek rakama yani yüz doksan yedi milyara ulaştığını, toplam varlıklardaki şuradaki üç yüz kırk dokuz milyarın da gayet hoş bir rakam olduğunu görmekle beraber hoş olmayan ne var? Finansal borçlar var, ticari borçlar var. Ya hocam tabii bunu da gelin bu çeyrekle karşılaştırın. Hiç karşılaştıralım. Burada yirmi altı milyarken burada altmış beş milyar. Zaten arkadaşlar bu böyle olmasaydı Ereğli'de bu fiyatta olmazdı. Ama birkaç sene sonra bu rakamlar tersine dönecektir. Dediğim gibi bunlar tersine döndüğünde Ereğli yüz elli lira olacak arkadaşlar. O bakımdan ticari borçlar işte yirmi beş milyar. Yine yükselme var mı? Evet, yükselme var. Diğer yani borçlarda yükselme var. Borç, borç oranı çok mu? Evet, çok arkadaşlar. Dediğim gibi şurada finansal borç oranı da görüyorsunuz zaten. Uzun vadeli yükümlülüklere geçmiş olduk. Çok da böyle ayrıntıya incik boncuk girmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ölmüş olan bir devden, yani bayılmış olan ya da kış uykusuna yatmış olan bir devden bahsediyoruz. Bu dev uyandığında bakın şu tablonun bir S S'ini alın. Sonra birkaç sene sonra öyle bir karşılaştırın. Bu rakamların ne kadar komik kaldığını, yani işlerin lehte kesinlikle çok daha iyi duruma nasıl geçtiğini de göreceksiniz deyip buyurun grafiğe geçelim.
Ne yazmışım buraya? Uyuyan devden sesler gelmeye başladı. Hadi hayırlısı. Anca sesler geliyor, unutmayın. Ancak bakın arkadaşlar, şurada en son dönem net kar üç aylık beş milyar altı yüz. on iki aylık ne? dokuz buçuk milyar. E şimdi bunu beş beş gittiğini varsayalım. Ancak şunu iddia ediyorum ben. Bu kesinlikle her çeyrekte yukarı gitmeye başlayacaktır ama boş ver, hayal kurmayalım. beş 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 giderse dört çeyrekte ne yapar? yirmi milyar yapar. E ne olur? Net kar dokuz buçuk milyarmış on iki aylık yani. E bunun on iki aylığı kafadan yirmi milyara çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla da şurada gördüğünüz on yedi FAVÖK'ün nerelere düşeceğini kendiniz hesap edin diyeceğim ama hiç önemi yok. Asıl bakmamız gereken yer buradaki sıfır yetmiş dokuz P D D D arkadaşlar. sıfır yetmiş dokuz P D D D'leri olan bankaların nereye gittiğini bugün görüyoruz değil mi? Gayet de görüyoruz. Fiili dolaşım oranı bence yüksek Ereğli'nin ama neyse çok da önemli hususlar değil bunlar. Şimdi gelelim grafiğe. Hocam tamam, iyi anladık, iyi güzel hoş, deviniz uyanıyormuş, ne yapacağım ben? Şimdi arkadaşlar ne yapacağınızı söyleyeyim ben size. Tabii ki ne yapacağınızı söylemek benim işim değil, haddim de değil. Ancak bir rehberlik. Bakın ben az önce size bir kılavuzluk, bir rehberlik sundum temel analiz bağlamında. Şimdi grafikte bir rehberlik, bir kılavuzluk sunacağım size. Yani benim dediğimi yapın demiyorum. Ben böyle bir insan değilim. Benim dediğimi yapmayın zaten. Başka bir insanın dediğini yapan bir insanın aklından, düşünce gücünden zaten ben şüphe ederim. Benim dediğimi yapmayın. Ben şunu yapacağım. Onu söyleyeyim ben size. Ben bunu yapacağım. Siz ne yaparsanız yapın tabii ki. Ama ben sizin iyiliğinizi düşünen bir insanım ama sizden önce kendi iyiliğimi düşünen bir insanım. Bunu da unutmayın. Önce kendimi kurtaracağım, paçayı kurtaracağım. Ondan sonra sizden kurtulan olursa olur. Ne ala. Bundan mutluluk duyarım. Bakın arkadaşlar, bu hisse kırk yedi kırk dördü geçmeden Fibo yüzde yetmiş sekiz hiçbir halt olmaz. Bu bir. İki. Bu hisse şurada görmüş olduğunuz üçgenin üst noktası. Nereye tekabül ediyor? elli T L. kırk dokuz yetmiş altıya bakmayın, elli T L. Bu hisse elli T L'nin üzerine atmadan hiçbir halt olmaz. Üç. Bu hisse elli iki doksanın üzerine atmadan bu hisseden hiçbir halt olmaz arkadaşlar. üç tane rakam verdim size. Dedim ki bu üç rakamın üzerine atmadan ama tek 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 gider bu işler. Bu hisseden hiçbir halt olmaz. Dolayısıyla bu hissenin güçlenme bağlamında. Yalnız bakın bu hisse gerçekten güçlenmeye başladığında bu elli iki doksanın nasıl geçileceğini söyleyeyim ben size. Böyle geçilecek. Bam diye arkadaşlar. Sonra bir onay yallah yukarı. Nereye yallah yukarı? Buyurun altmış sekiz T L'ye. Sonra nereye? doksan dört T L'ye. Sonra nereye? yüz yirmi T L'ye. Sonra nereye? yüz otuz beş T L'ye. İşte Ereğli arkadaşlar kendine geldiğinde ya Ereğli'de işler düzelmiş koşun lan alalım dediğinizde fiyat yüz otuz beş T L olacak arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Peki o zaman nasıl bir kademelendirme? Yani ne kademelendirmesi arkadaşlar? Ben kademesiz iş yapmıyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Yani ben size şimdi kademe noktaları yazayım. Ben bunu uygulayacağım. Yani bu bir kılavuzluk anlamında güzel bir kademelendirme olduğunu düşünüyorum.
Örnek veriyorum arkadaşlar. Bu hisseye siz on lira yatırmaya karar verdiniz. Yani verin ya da vermeyin. Bunu benim bu videomdan sonra vermeyin zaten. Oturunuz kendiniz araştırın. Ondan sonra kendi kararınızı kendiniz verin zaten. Diyelim ki bu hisseye on lira yatırmaya karar verdiniz. Peki şu an bu hisseye on liranın kaç lirası yatırılır diyecek olursanız arkadaşlar bir kere kırk yedi kırk dördün üzerine atmadan bu hisseye bir lira para yatırılmaz. Hemen ben bir E M A'lara bakayım mı? E M A'lar doğru mu? Evet, E M A'larımız gayet doğru. Yani kırmızı, yeşil, sarı, lacivert, yirmi bir, elli, yüz, iki yüz. Bakın şöyle bir güzellik oluşmuş burada, farkında mısınız? E M A'ların hepsi sıralı durumda arkadaşlar. Bir hisse yükseliş hareketlerine başlayacaksa zaten E M A'ları, yani ben altı tane biliyorsunuz E M A kullanıyorum. altısı da sıralı olacak. Bakın beyaz beş, akor renkli dokuz, sonra kırmızı yirmi bir, yeşil elli, sarı yüz günlük, lacivert iki yüz günlük. Bunlar alt alta sıralı olduğunda bu hisse güzelleşmeye başlamıştır arkadaşlar. Buna baktıktan sonra neye bakacaksınız biliyor musunuz? Bir de hemen açacaksınız Ichimoku'ya. Bakın ben de en az elli tane belki yüz tane indikatör var arkadaşlar. Ancak en önemlilerini burada sunuyorum size. Bakın bu hisse neyin üzerine atmış farkında mısınız siz? Ichimoku bulutunun üzerine atmış arkadaşlar. kırk beş altmış sekizin üzerine atmış. Peki hocam az önce demiştiniz üç tane rakam vermiştiniz. Bunların üzerine atmadan bu hisseden hiçbir halt olmaz demiştiniz. Ama Ichimoku'nun üzerine atmış. Evet, bu çok güzel bir şey. Ichimoku'nun günlükte üzerine atması kesinlikle çok güzel bir şey. Zaten bu da devden sesler gelmeye başladı dedim ya. İşte devlerden gelen, devden gelen sesin ilk şeyi bu arkadaşlar. Ichimoku'nun üzerine attım diye devden bir ses geldi. Şimdi bu tekrar Ichimoku'nun içine girebilir, altına girebilir. Hiç önemli değil. on lira bu hisseye para yatıracağız. Örneklendirme yapıyorum, kılavuzluk yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bir hisseye bütün paranızı yatırdıktan sonra artık oturup rahat rahat böyle uykunuzu o hisseyi hiç düşünmeden uyuyabilmeniz lazım. Dolayısıyla işte on liranızın onunu yatırdığınızda artık bu hisseyi hiç düşünmemeniz lazım. Aslında bu on lirayı tamamlama noktası neresi biliyor musunuz? elli iki doksanın üzeri. Mesela elli üç lirada bu hisseyi aldın, on liranı yatırdın. Ondan sonra otur yat. Tek kıstas elli üç liranın altına gelmesin. elli üç liranın altına gelmediği sürece kralsın. İstediğin gibi uykularını uyuyabilirsin. Ancak oraya gelir gelmez neyse bu parayı nerede nasıl yatıracağız? beş kademede yatıracağız. Nasıl yatıracağız? O noktalara değinelim. Hangisi önce gelirse, bakın şunu unutmayın. Örneğin elli iki doksan, elli üç lirada bu paranın iki lirası yatırılabilir. Buyurun. kırk yedi kırk dördün hemen üzerinde iki lira yatırılabilir. Buyurun. elli liranın hemen üzerinde, yani şu üçgeni yukarı kırdığında iki lira yatırılabilir. Buyurun arkadaşlar. Peki yukarı giderse bu şekilde. Aşağıya gelecek olursa buyurun şurada yükselen regresyon trendini görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki trendten bahsediyorum. Şundan bahsediyorum. Bunun dip noktası diyelim. Örneklendirme yapıyorum tamamıyla. Şurası mesela kırk dört on altı rakamı yapıştırıyorum. kırk dört on altıda iki T L, Ve aşağı geldi. kırk iki kırk üç T L'ler. Oraya bir fiyat hareketi yapıştırayım ben şöyle kabaca. Buralar kırk iki küsurlar diyelim. Tamamıyla örneklendirme yapıyorum. Burada da kaç lira? iki T L'de burada. Buranın altına geldi diyelim. Şurada görmüş olduğunuz üçgenin dip noktası hemen hemen kırk liraya tekabül ediyor. iki lira da burada arkadaşlar. Kaç kademe oldu? bir, iki, üç, dört, beş kademe, altı kademe var burada. E hocam beş kademe de alın demiştiniz. Bunlardan hangisi önce gelirse ben bunu yapabilirim şahsen mesela. Yani yukarıya gitti. Önce bu geldi. Buradaki iki T L. Şöyle yapayım. Buradaki iki T L. Önce burası geldi. Buradaki. Önce burası geldi. Önce bu geldi. Önce bu geldi. Önce bu geldi. Hangisi önce gelirse. Ancak bakın şunu da unutmayın arkadaşlar. Diyelim ki hiçbir alım malım yapmadınız. Borsa düştü. Bir baktınız Ereğli kırk T L'ye geldi. Kendinize şunu sorun. Kardeşim ben kırk T L'den on lira ayırmıştım. on liralık gideyim dan diye alayım. Ben bundan sonra aşağı düşse de hiç umursamadan bu Ereğli'yi sağlam kafayla uykularımı da güzel uyuyarak bekleyebilir miyim? Buna razı mıyım? Sorusunu sorun. Hocam bu soruyu siz kendinize sorun. Evet soruyorum arkadaşlar. Bana bugün kırk T L'den Ereğli versinler. İsterse otuz yediye düşsün, isterse otuz üçe düşsün, isterse yirmi yediye düşsün. Ben hiç umursamadan kırk T L maliyetle Ereğli'yi bekler miyim? Evet beklerim arkadaşlar. Ben buna şimdiden razıyım. Ben kırk T L'den Ereğli'yi aldıktan sonra eminim ki birkaç sene sonra, bir sene olur, iki sene olur, beş sene olur. Bu paranın kat be kat yukarısında çok güzel kazançlar elde edebileceğim inancında mıyım? Evet inancındayım. Dolayısıyla ben buranın güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ben hiç kimseye şunu yapın demiyorum. Ben yapabileceğim şeyleri paylaşıyorum. Buradan bir kelime alırsınız. Dediğim gibi bir cümle alırsınız. Yani sonuçta koskoca Ereğli'den bahsediyoruz. Yani ben, benim böyle üç beş takipçili bir insanım ben. Benim öyle yüz binlerle ölçülen bir takipçi oranım yok. Ben Ereğli'yi pazarlayacak değilim. Ben spekülasyon yapsam ne olur? Spekülasyon suç değil zaten de. Spekülasyon Ereğli'de yapsam ne olur? Yani ben manipülasyon yapsam ne olur? Çok komik şeyler değil mi arkadaşlar? Ereğli gibi devasa bir hissede, yani bir şişede, bir Türk Hava Yolları'nda yani spekülasyon, manip-, yani benim bütün takipçilerim toplansalar, bütün mallarını, mülklerini satsalar Ereğli'yi kırk liradan kırk bir liraya getiremezler diye de düşünüyorum açıkçası. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Projemize de hayırlı olsun. Yani finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler projesine bundan sonra Ereğli'yi de kattık. Ereğli'yi de bundan sonra takip edeceğiz. Hemen şöyle projenin en altına. Ha, bu arada bu videoda listeyi göstermemiştim. Listemiz bu arkadaşlar. Finansal özgürlük yolunda benim en beğendiğim hisseler projesindeki hisselerim bunlar. Ben bunlardan dört tanesine size yatırım yaptığımı, daha sonra Türk Hava Yolları'nı sattığımı sizlerle paylaşmıştım. Elimde üç tane kaldı demiştim. Ancak elimde iki tane kaldı. Yani V E S ve A G Hol Turkcell'den de birini sattım ama dediğim gibi bir kişinin de benden etkilenmesini istemediğim için o hisseyi söylemeyeceğim ama zamanı gelince söyleyeceğim, merak etmeyin. Elimde şu an sizlerle paylaşmış olduğum benim iki tane hisse kalmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama hemen bu videoyu edit edip yayına verip hemen katıl tarafına bir video çekeceğim. Katıl tarafındaki dostlarımın izlemesini istirham ediyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Fazla geciktirmeyeceğim. Hemen bir video yarın olur, yarın sabah olur, akşam olur.
Elimden geldiğince bu hafta sonu videolar çekmeye çalışacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.